Merhaba iyi günler iyi hafta sonları. Bugün İstanbul'da büyük bir miting olacak. Maltepe'de CHP çok iddialı hazırlanıyor. Bir ara verildi. Saraçhane'de Salı akşamından sonra ve cumartesiye yoğunlaşıldı. Ve bu cumartesi 19 Mart krizinin yeni bir aşaması olacak. Bugün Maltepe'de yaşanacaklar ee, gün boyu mitingi Medyascope'da size canlı vereceğiz ardından da uzun bir yayınla miting sonrası uzmanlarla bunları canlı yayında mitingi değerlendireceğiz Ben bu sabah sizlere o hep dire getirilen hususu e, husus hakkındaki görüşlerimi anlatmak istiyorum Türkiye Rusya mı oluyor Türkiye, Putin'in Rusya'sı mı oluyor? Bu ne zamandan beri dile getiriliyor? Aslında Türkiye otoriter bir rejim olarak genellikle Rusya'yla hep benzetildi. Macaristan'la da benzetildi. Bir dönemlerin Filipinler'ine benzetildi. Başka ülkeler Venezuela'ya benzetildi. Ama Erdoğan'la Putin'in ve Orban'ın fotoğrafları bazen buna Trump da eklendi. Uluslararası medyada çok yer aldı. Türkiye ilk başlarda AKP iktidarı İslamcı iktidar olarak tanımlanırken uzun zamandır otoriter iktidar olarak tanımlanıyor. Ve bu e, sosyal e, siyaset bilimi literatüründe rekabetçi otoriterliğe bir örnek olarak veriliyor. O nedir? Macaristan'da da olduğu gibi seçimler yapılıyor ama otoriter lider hep kazanıyor. Böyle bir sistemin Türkiye'de geçerli olduğu söylendi. Ve 19 Mart kriziyle beraber Erdoğan'ın o otoriterlikteki rekabetçi kısmını dağıtıp tamamen otoriter, mutlak bir otoriterlik, hatta totaliterizme doğru gitmek istediği yorumları yapıldı. Ve yine akla Putin örneği, Putin Rusyası örneği verildi. Putin Rusyası'nda, Sözde muhalefet var ama bu muhalefet Putin'in çizdiği sınırlar içerisinde tek kelimeyle sarayın muhalefeti. Onun dışında Putin'i şu ya da bu şekilde zorlayabilecek, sıkıntıya sokabilecek muhalif şahsiyetlere ve kurumlara yönelik çok ciddi bir yıldırma politikası, hapse atmalar, hatta zehirlemeler, öldürmeler yaşandı ve bunlar artık insanların kanıksadığı durumlar oldu. Orada tam anlamıyla kontrollü bir muhalefet var. Ama Türkiye'de böyle bir muhalefet yok. Kimi muhalefetin içerisinden eleştiri yapanlar özellikle CHP'yi kontrollü olarak tanımlasalar da bu gerçekten hakkaniyetli bir değerlendirme değil. 2019 ve 2024 yerel seçimleri aslında muhalefetin hiç de yabana atılmayacak bir güç olduğunu Türkiye'ye, Erdoğan'a ve tüm dünyaya göstermişti. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de e, muhalefetin Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'ı devirme aşamasına geldiğini ama şu ya da bu nedenle bunu başaramadığını biliyoruz. Şahsen onun... Kılıçdaroğlu'nun kendisine rağmen seçileceğini düşünenlerdendim. Bunun toplumsal karşılığı olduğunu düşünenlerdendim. Ama bir şekilde Erdoğan bir takım montaj videolarla şununla bununla yeniden ikinci turda da olsa seçilmeyi başardı. Sinan Oğan'ı yanına çekmesi bile başlı başına ikinci turda kazanması için önemli bir olay olmuştu neyse şimdi gelelim 19 Mart'a. Ne diyor Ekrem İmamoğlu New York Times'teki yazısına? Beni içeri attı çünkü onun rakibiyim ve onu yenecektim diyor. Erdoğan'ın Ekrem İmamoğlu'nu içeri atmasının önce diplomasını iptal edip sonra da cezaevine attırmasının tek nedeninin esas demeyeceğim, tek nedeninin onu karşısında rakip olarak görmek istemediği ve biz bu anlamda 18'inde Mart'ın diploma iptaliyle bir ölçüde ama 19'dan sonra gerçekten Erdoğan'ın artık rekabet sistemini sonlandırmak istediğini düşündük. İlk anda bu yaşandı. Şöyle bir perspektif oluyor. Devletlerin bu tür müdahalelerinde böyle bir perspektif gelişiyor. Bunu yapıyor, gözünü karartmış, artık istediğini yapacak. Ama ne oldu? 19 Mart'ın öğle saatlerinde İstanbul Üniversitesi öğrencileri yürüyüşe geçti. CHP bir bocalamanın ardından Saraçhane'ye kamp kurdu. İlk akşam bir ölçüde ama ikinci, üçüncü, dördüncü akşamlar giderek artan toplumun tüm kesimlerinden katılımlarla çok büyük gösterilere dönüştü. Bir pazar günü 15 milyonun üstünde insan Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı CHP'nin olması için oy kullandı. Bunların hepsi CHP'li değildi. CHP seçmeni de değildi. Miting alanlarında Saraçhane'de toplanan ya da ülkenin değişik yerlerinde polise rağmen, güvenlik güçlerine rağmen toplanan gençlerin de büyük bir kısmı böyle değil. Bu bize şunu gösteriyor. Bu olayın tek aktörü devlet değil. Erdoğan tabii ki bir aktör, o tabii ki bir şeyler yapmak istiyor ama Erdoğan'ın gücünün sınırı var. Bir yerde toplum ya da yeni tabirle millet devreye giriyor ve onun önüne set çekiyor. Bu öyle kolay olmadı. İlk gün gerçekten insanlar ürktü, korktu, çekindi. Ama sonra o korku duvarı aşıldıktan sonra çok ciddi karşı duruşlar oldu. İstanbul'a kayyum atıyamadı Erdoğan Büyükşehir Belediyesi'ne. Kesinlikle planda kayyum atamak vardı. Çünkü e, bu olayı önceden hazırlayan iktidar güdümündeki isimler böyle resmetmişlerdi. Bütün bunları anlatmışlardı. Atıyamadı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum meselesi benzer bir şekilde gündemde henüz olmadı. Olup olmayacağını da bilmiyoruz. Bunlar çok bariz geri adımlar. En azından frene basmalar ve bunu yapan da millet, toplum. Toplum dur dedi. Tabii ki CHP'nin buradaki başarısını hiç yabana atmamak lazım. Tabii ki Ekrem İmamoğlu'nun yarattığı popülaritesini hiç yabana atmamak lazım ama burada esas aktör toplumu kendisi özellikle gençler oldu. Burada Erdoğan tıkandı. Bu tıkanıklığı aşmak için ne yapabilir diye beklemeye başladık. Çarşamba günü grup toplantısında yaptığı konuşmada yeni turplardan, heybedeki yeni turplardan bahsetti. Neler olacağı konusunda değişik spekülasyonlar var. Ama olsa da olmasa da artık Erdoğan'ın rıza üretme imkanı yok. Rıza üretmek derken şunu söylüyorum. Siyasetçiler, değişik kurumlar insanları bir şeye ikna ederler. Bir şey anlatırlar ve insanlar da evet kabul ederler. Ve onun yanında dururlar. En azından ona itiraz etmezler. Erdoğan'ın bu son hamlesi değil muhalefeti, muhalefete yakın çevreleri kendi tabanını bile ikna edebilmiş değil. Bunu dünkü yayında da ele almıştım. AK Parti ne yapıyor? AK Parti yok. AK Partililer bu konuda bir şey söyleyemiyorlar. Çünkü kendileri bile ikna olmuş değil. Erdoğan'ın onlara söylediği mesela yolsuzluk, rüşvet. Erdoğan somut olarak dün bunu haftaya bakışta da konuştuk. 17-25 Aralık'ta mesela bir saat vardı. Bir takım telefon görüşmeleri vardı. Bir takım video görüntüleri vardı. Ve biz 17-25 Aralık'ı ne kadar üstü kapansa da onlarla hatırlayacağız. Peçeteye yazılan not vardı. Bu süreçte hiç böyle bir şey yok. Tabii ki iktidar yanlısı medyada bir takım iddialar dile getiriliyor falan ama bunlar toplumun tümü tarafından bilinen ve Aa demek ki böyle olmuş denen şeyler değil. Dolayısıyla Erdoğan'ın rıza üretmesi geldi bir yerde tıkandı. Bu olayda hele hiç işleyemiyor. Ve böyle bir ortamda toplumu büyük bir kısmını kaybetmişken kondanın araştırmasında %70 protestoları haklı buluyor sonucu çıktı biliyorsunuz. Büyük bir kısmını kaybetmişken Millete rağmen, topluma rağmen iyice e, oyu azalmış bir Erdoğan'ın iktidarını koruyabilmesi sadece uluslararası konjonktürle mümkün olabilir mi? Tamam Trump ses çıkartmıyor, tamam Avrupa Türkiye'ye ihtiyacı olduğu için formalite icabı bir takım açıklamalar yapıyor eyvallah. Ama bunlar tek başına yetmeyecek. Ee, Rusya mı yardım edecek? Başka bir ülke mi yardım edecek? Kim nasıl yardım edecek? Orta Doğu'da zaten Suriye şu anda unuttuk ama <laughs> Suriye gibi bir mesele var. Bir diğer yandan Kürtlerin desteğini alma konusunda da açılım tıkanmış durumda. Belli bir yerde tıkanmış durumda. Erdoğan bunu nasıl yapacak? Sadece ve sadece elindeki güçle, devlet gücüyle bunu yapabilecek mi? Bakın Türkiye'de medya ve hatta sosyal medya büyük ölçüde iktidar tarafından kontrol ediliyor. İktidarın denetleyemediği alan çok az. Ve bunlar da güçlükle ayakta kalmaya çalışıyorlar. Ama Erdoğan'ın bütün bu medya ordusu, sosyal medya ordusu, troll ordusu bu süreçte ağaca çıktı. Bunun üzerine ne yaptı Erdoğan? Rütük devreye girdi. Ve bir takım kanallara çok ağır cezalar getirdi. Bazı YouTube kanallarına bir takım e, neydi onun adı? Ruhsat diyeceğim ama e işte neyse anladınız. E, zorunluluğu getirdiğini söyledi ki bunun yasada hiçbir yeri yok. Yani kendi medyasıyla etkili olamayan Erdoğan diğer medyayı susturmak istiyor. Kendi gençlerini seferber edemeyen Erdoğan siyasi iktidar protestocu gençleri yıldırmaya çalışıyor ama bunun da bir sınırı var ve bu sınırı bu devlet, bu iktidar çoktan aştı. Dolayısıyla dün konuk ettim Taak Yol, ona da sordum. Türkiye Rusya olur mu diyor. O da kesinlikle olmaz dedi. Çünkü Türkiye'de her şeye rağmen bir parlamenter gelenek var. Bir sandık geleneği var. Osmanlı'dan beri süren bir gelenek var. Dünyanın birçok yerinde yokken burada var. Kadınların oy kullanma e, hakkı kazandığı ilk ülkelerden birisiyiz. Böyle bir ülkenin ne kadar baskı olursa olsun ikna olmadığı bir rejime evet demesini beklemek aşırı karamsar olmak ya da böyle bir rejimi arzulamakla mümkün. Anlayamıyorum birçok insan oldu bitti, her şey bitti, artık bir daha sandık da olmayacak, şu da olmayacak. Sandıktan çıksa da, rakibi çıksa da izin vermeyecek gibi şeyler söylüyorlar. Bu ülkeyi küçümsemeyelim. Bu ülke her şeye rağmen, değişik aşamalarda bunu gördük, her şeye rağmen gerçekten kendi tercihlerinin ülkeyi yönetmesi için Elinden geleni yaptığı, aralarda çok molalar oldu, darbeler oldu, darbelerde siyasetçiler içeri girdi, ama o siyasetçiler çıkar çıkmaz tekrar hepsi olmasa bile büyük bir bölümü bu toplum tarafından, hadi yeni tabirle biz solcuların diline de artık bu milleti soktu bu iktidar, bu da çok ilginç bir olay. Bu millet e, iradesine. Gerçekten sahip çıkıyor ve yeter söz milletindir diyor. Evet sonunda beni de sağcı yaptınız. Ee, bitirirken şunu söyleyeyim, ısrarla söylüyorum. Bu zor dönemde çok iş var yapılacak gazeteci olarak, medya olarak. Bu dönemi, tarih dönemi Türkiye'nin hayrına geçirebilmek için bizlerin gerçekten özgür, bağımsız, çok dar bir alanda da olsa özgür, bağımsızlık, gazetecilik yapmamız gerekiyor ve bunu da sizlerin sayesinde ancak yapabiliriz. YouTube katıl ve Patreon'dan bize destek verirseniz çok memnun oluruz. Şimdiden hepinize çok iyi bayramlar diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.